Herkese yeniden merhaba. Hem de uzun bir aradan sonra merhaba. Uzun bir ara olduğu için hemen böyle her şeyimi hazırladım. Hemen ekran karşısına geçtim ki sizi daha fazla bekletmeyeyim. Tatildeydim arkadaşlar. Bu nedenle videolar gelmiyordu. Videoların geleceğine dair zaten bundan önceki soru cevap videomda cevap vermiştim. Yani derslerimiz devam edecek. Bununla alakalı kaygılarınız olmasın. İşte Instagram'da, Twitter'da, TikTok'ta ki bu aralar çok fazla TikTok yapıyorum. <laughs> Şey yapmıyorum. Yani böyle yapmıyorum ama sizlere sözcükler öğretmeye çalışıyorum. Film, dizi repliklerini falan çeviriyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz isterseniz. Sözcüklerimizi yine Instagram, TikTok, Twitter aracılığıyla paylaşacağım. Nereden paylaşmışsam bunu size açıklarım zaten. Gösteririm zaten bir şekilde. Bu şekilde tatilde olduğum için yapamamıştım. Kusura bakmayın lütfen. Son hızla devam edecek ama lütfen ama lütfen derslerinize size sıkı çalışın. Çünkü ilk videoyu herkes wow çok izledi, çok teşekkürler falan. Yani sonra böyle ikinci, üçüncü, dördüncü derslere doğru birazcık daha düşüş yaşandı böyle. Çok zor yapamıyorum diye çok fazla mesaj da aldım. Hep birlikte başaracağız. Ben de çok iyi anlayabilen bir insan değildim zaten. Her zaman da söylüyorum bu arada. Benim de yanlışlarım olabilir arkadaşlar. Yanlışlarım olunca siz de yazarsınız bu böyle oldu, şu şöyle oldu falan diye. Ya da bu yanlış olmuş falan diye. Çünkü bazen gerçekten hızlı yazıp pat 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 yapabiliyorum. Bu şekilde. Bu arada sabahtan beri evin içinde bir inşaat hali var. Gerçekten o kadar sıkıntılı bir durum ki benim için. Umarım sizi rahatsız etmez bu ses. Sabahtan beri bitmesini bekliyorum ama bitmiyor. O nedenle bu şekilde idare edin bu seferlik. Şimdi hemen derse ve konusuna geçelim. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde Kore'ye gittik. Bir şeyleri merak ediyoruz ama bir şekilde sormamız gerekiyor ve soramıyoruz. Nasıl soracağız? Bunu öğreneceğiz. Yani bu nedir, o nedir, şu nedir'i öğreneceğiz. Çok basit, kafanız hiç lütfen karışmasın. Bunlarla alakalı ödev vermiyorum biliyorsunuz ki artık. Ödevleri çok fazla soruyorsunuz, ödev nerede falan diye. Artık ödev vermiyorum çünkü yetişemedim artık gerçekten ödevlere. Çok fazla ödev geldi. Ama siz kendiniz takip edip bunları tekrar ederseniz benim paylaştığım sözcükleri de dikkate alarak hızlı hızlı öğrenirsiniz diye düşünüyorum. Hemen dersime geçiyorum. Evet arkadaşlar, 이거, 그거, 저거는 뭐예요? Şimdi 는 뭐예요? Burayı bu arada arkadaşlar hemen şey yapayım böyle.
Türkçesini yazdım. Türkçe okunuşunu yazdım daha doğrusu. Çünkü bana çok fazla Türkçe yazılışını yazar mısınız diyorsunuz. Bunu yazdım. Başlığınkini yazdım ama genel anlamda bunlarınkini yazmadım. Neden yazmadım? Çünkü arkadaşlar yazarsak birazcık daha böyle kolaya kaçmış oluyoruz. Çünkü alfabeyi öğrendik ve bir şekilde sizin artık bunları okuyabiliyor olmanız gerekiyor. O nedenle eğer telaffuzda sorun yaşıyorsanız benim tekrarlamamdan sonra siz de durdurup tekrarlayın. Bu şekilde gelişecektir. Bu şekilde yazmam birazcık kolaya kaçıyor. O yüzden yazmıyorum. Sadece başlığı yazdım bu seferlik ama yazmayacağım bunları. O nedenle eğer telaffuzda sıkıntı yaşarsanız durdurun. Benim ne dediğimi söyleyin, tekrarlayın kendi kendinize ve devam edin. Şimdi arkadaşlar 이거, 그거, 저거는 뭐예요 dedik. Bunların 이거, 그거, 저거 hepsinin ifade farklılığı var. Bunları buradaki çizdiğim tablodan size anlatacağım birazdan ama 는 뭐예요? Önce bunu öğrenelim. Şimdi 이거는 뭐예요? Bu nedir? Sorusunun anlamı. Bu nedir? 이거는 뭐예요? Diyorsun. O diyor ki 사전이에요. 이거는 사전이에요. Bu sözlüktür. Şimdi yapıyoruz. 이거는 뭐예요? 아, 이거는 사전이에요. 이거는 뭐예요? Bu nedir? Aa, 이거는, bu mu? Bu sözlüktür. 이거는 사전이에요. Bu şekilde. Çok basit, çok çok basit. Şimdi 그거, 저거. 그거는 뭐예요? Bu nedir? Bu, hepsi aynı olduğu için hızlı hızlı yazayım. Sözlüktür. Bu nedir? Bu sözlüktür. Şimdi hemen bir telaffuzda şeyiniz olmasın diye tek yapalım. 그거는, şunların altını çizeyim. 그거는 뭐예요? Bu nedir? 그거는 사전이에요. Bu sözlüktür. 저거는 뭐예요? Bu nedir? 저거는 사전이에요. Şimdi çok fazla Koreli'den, Kore dizilerinden falan görmüşsünüzdür arkadaşlar. 뭐예요'yu bazen şey diye kullanıyorlar. A, boyayo, boya, moya, boya bu şekilde. Hani şimdi diğer derslerimizde öğreneceğiz zaten bunu ama bu moyeyo'ların, m'lerin yani Korece'de böyle birazcık B gibi okunma gibi bir şey var. Yani o yüzden size bir şey söylendiğimde size çoğu Koreli şey diyebilir. 이거는 뭐야?
이거는 뭐예요? Ya da hani boya biraz daha 반말. Hani 이거는 뭐야 dediği zaman eğer yakınsanız aa 이거는 bu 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 falan artık neyse öyle hani moya, boya bu kafanızı karıştırmasın. İkisinin yazılışı da mo, m ile yapılır ama bazen böyle telaffuzda farklılık oluyor. Koreliler birazcık böyle bunu B gibi söyleyebiliyor. Şimdi 그거, 저거, işte 이거'nun ayrımını hemen size şey yapayım. Hemen yazayım şuraya. 이거, 그거, 저거. Alttan yazıyorum az daha. Şimdi arkadaşlar 사전. 사전 ne? Sözlük. Ne kadar güzel yazdım. <laughs> Şimdi 사전. Buradaki arkadaşlar. Burası bu Lorin. Lorin. Bu da işte kim olsun? Bu da Haru. H. H olsun. Lorin ve Haru iki arkadaş. Tamam mı? Duruyorlar. Yine aynı şekilde Lorin, Haru. Lorin, Haru. Bu şekilde. Şimdi 그거, 이거, 저거 arasındaki farklılık ne? Arkadaşlar bu ne gibi biliyor musunuz? Mesela iki arkadaş duruyor burada. Sözlüğe mesafeleri bu. Burada sözlük hemen önümüzde. Eğer sözlük hemen yanımızdaysa, erişebileceğimiz bir yerdeyse diyoruz ki 이거. 이거는 뭐예요? Aa, 이거. 이거는 사전이에요. Diyorsun. Ama bu sözlük birazcık daha bu taraftaysa eğer böyle yapıyorsun. Aa, 그거는 뭐예요? Diyorsun. O da böyle yapıyor. Aa, 그거 aynı mesafedeyseniz eğer. Aa, 그거? Aa, 그거는 사전이에요. Aa, bu mu? Bu şey gibi Türkçedeki bu, şu, o. Bu birazcık şey gibi oldu ama hani özne onlar ama ya farklılık olarak söyleyeyim. Hani kafanıza oturtabilmeniz için mesela bu ne? Aa, o ne? Şu ne? Diyoruz ya. Hani bu birazcık bizimki de özneye kaçıyor ama onlarınkinde mesafe durumu. O yüzden hemen diğerine geçiyorum. 저거. 저거 da ne arkadaşlar biliyor musunuz? Hani ben buradayım. Sözlük odanın öbür tarafındaysa. Mesela o tarafa yapıyorsun. Aa, 저거, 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 oradaki, o 저거, o 저거는 뭐예요? Arkadaşın seninle aynı mesafede diyor ki, aa 저거, aa 저거는 사전이에요. Aa, o oradaki mi? Aa, o 사전, sözlük diyor. Mesele bu. Çok basit. Umarım, umarım, umarım anlamışsınızdır. Ama bir püf noktayı daha anlatayım size arkadaşlar. Mesela diyelim ki 저거 diyen arkadaş. Lorin burada, Haru gitti. Haru 없어졌어. <laughs> Haru şuraya geldi. Ah yazmıyor. <gasps> Yazmıyor. Aa yazdı. Haru Buraya geldi. Yani mesafeler değişti. O zaman ne yapıyoruz? Lorin buradan Haru'ya diyor ki Haruya! 저거는 뭐예요? 저거. Oradaki ne? Ama Haru'nun mesafesi daha yakın. Haru da diyor ki 그거 mesafesinde Haru. Hayır, 이거 mesafesinde Haru. Oraya çizmişiz. 이거 mesela Haru'nun hemen yanında sözlük yapıyor. Aa, 이거는 사전이에요. Uzaktan bana diyor ki 이거는 사전이에요. Ya da Haru burada olsun mesela diyelim. Burada da Haru yok. Diyor ki aa 그거는 사전이에요. Ya da sen yakında olabilirsin. Mesela diyorsun ki Haruya 이거는 뭐예요? Haru oradan diyor ki aa 저거는 사전이에요. Bu kadar basit. Bence çok basit bir konu. Umarım kafanıza takılan bir şeyler olmamıştır. Olursa da mutlaka mutlaka aşağı yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra ders yapmak nasıldı? Güzel bir duygu muydu? Ben çok özlemişim ders anlatmayı. Umarım sizler de özlemişsinizdir beni ve umarım dersten gerçekten keyif alarak bir şeyler öğrenebilmişsinizdir. Böyle öğrendiğim gibi böyle sizin anlayabileceğiniz şekilde gerçekten anlatmaya çalışıyorum. Böyle ona indirgemeye çalışıyorum. O yüzden lütfen ama lütfen sıkı çalışın sizler de. Hep birlikte güzel güzel Korece konuşalım. Yani umarım temennim bu. Evet, beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, eğer değilseniz hala tabii ki. Ve eğer video mesela ilk kez izliyorsanız, bu sizin ilk dersinizse arkadaşlar bundan önce 4 tane dersimiz daha var. Sıra sıra bakabilirsiniz aşağıdaki videolara. Korece alfabeden başlıyor. Eğer bu ikinci, üçüncü dersinizse lütfen tüm derslerinizi tamamlayın ve sıkı çalışın. Instagram'dan, TikTok'tan da paylaştığım sözcükleri ezberlemeye çalışın. Bu sizin için çok faydalı, emin olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Konuşamadım. <laughs> Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.